Türkiye'de en çok oynanan 6 online oyun.
Ama bence şöyle 10 sene önce bir wolfteam vardı. Belki hala oynanıyordur.
Wolfteam listeye girememiş.
Klasiklerden gideceğim. LoL bence birinci sıradadır.
LoL 4. sırada Türkiye'de en çok oynanan oyunlarda.
Bu bir algı mı ya? Ben de hep LoL'ü yüksek zannediyorum da listelerde hep aşağıda.
Ben de öyle ama bence gerçekten oyuncu kitlesi çok fazla.
O zaman Valorant var mı?
O da listede yok.
Abi Minecraft mi?
Minecraft var.
Yine mi ya?
Listenin 6. sırasında Çocuklar sağ olsun.
Yaşlı hastası da var ya.
Hiç bilmiyorum, hiç denk gelmedim ama vardır elbet.
Gram zevk almadığım bir oyun.
<laughs> Benim de.
Hiç görünce bile geçiyorum.
Hiçbir zaman da oynamayacağım bir oyun.
Aynen. Bir önceki videodan gideyim. PUBG Mobile var mı?
PUBG Mobile bir önceki videoda da birinciydi. Burada da birinciliği ele almış.
Burada da mı ya?
Aynen.
TikTok'ta acayip bir kitlesi var. Full PUBG oynayan görüyorum yani.
Ben de onu ilk defa dün turnuvayı takip ederken fark ettim. Bu arada turnuva demişken de İDA Esports'a da başarılar dileyelim tekrardan.
Ben de başarılar diliyorum. Son olan turnuvasından mı bahsediyorsun?
Aynen, bitti turnuva zaten.
Ha.
Artık sıralamalar belli oluyor.
O zaman PUBG Mobile varsa Call of Duty Warzone da vardır.
Listede yok.
En çok para kazandıran oyunlardan gideceğim. Dota var mı?
Dota da listeye girememiş. Ben söyleyeyim istersen. 3. sırada Fortnite var. 5. sırada da Warcraft var. İkisini de ben oynamadım. Hakim değilim.
Bu oyunlardan ben de sadece PUBG Mobile oynadım.
Pandemi dönemi zaten listenin başına girmesine sağlıyor PUBG Mobile'i.
Aynen öyle. İkinci sırada kim var?
İkinci sırayı izleyenlerimize soralım.
Bir tahminde bulunacağım. FIFA olabilir mi?
Olabilir ama izleyenlere soracağım.
Bu oyunu ben mi oynuyorum sadece ya?
Sizce listenin ikinci sırasında hangi oyun vardır? Doğru yorumu atanı başa sabitleyeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.